Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Snapchat'te kullanıcı adımızı nasıl değiştiririz bunu anlatmaya çalışacağım. Kısa ve anlaşılır bir video olacak arkadaşlar. Ve anlatım kısmına geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar Snapchat'te girdiğimizde profilimize geliyoruz. Burada sağ üstteki ayarlar düğmesine tıklıyoruz. Buradan username'e girdiğimizde önceden burada kullanıcı adı değiştirmemize imkan vermiyordu. Fakat artık yılda bir defa bu kullanıcı adını değiştirebilirsiniz. Kullanıcı adını değiştirdiğinizde eski kullanıcı adını da başkasına vermiyor arkadaşlar. Bu da önemli bir özellik. Change username'e tıklıyoruz. Burada benim anlattığım yılda bir değiş-, kere değiştirme hakkınızda ve eski kullanıcı adını vermediğine dair bir uyarı geliyor. Buradan Continue'ya tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere buraya değiştirme şansımızı verdi. Buradan yeni kullanıcı adını giriyorsunuz. Next'e tıklıyorsunuz ve pas, şifre isteyecek sizden. Şifreyi de doğruladıktan sonra kullanıcı adınızı bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu kullanıcı adına ben değiştirmek istemediğim için devamını getirmiyorum. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Snapchat ile ilgili benzer videolar için abone olun ve takipte kalın.